Kendinden güçlü takımlara karşı adam paylaşımı konusunda defansif zafiyetleri göze çarptı.
İspanya toplu oynama konusunda daha da tutucu bir takım Hırvatistan'a göre. İlk maçta dokuz yüz on yedi pas yapmışlardı.
Konu Southgate olunca kelimeler kifayetsiz. Sterling var, Rashford var, Grealish var, Foden var, Mount var. İngiltere'de bir olmamışlık var. Yani aynı şey aslında bizim Türk milli takımında da geçerli yani.
Elbin Teknik'ten herkese merhabalar, ben Emin. Programlarımızı takip edenler bilir, turnuva öncesi bir programımızda Euro iki bin yirmide milli takımımızdan sonra desteklediğimiz, başarılı olmasını ümit ettiğimiz takım İngiltere demiştim. Bugün İsmet ve Tuna ile beraber İngiltere'nin olduğu D grubunu değerlendiriyoruz. Öncelikli olarak Hırvatistan'ı ele alalım. Tuna, neler söylemek istersin Hırvatistan hakkında?
Son Dünya Kupası finalisti Hırvatistan. Bu defa turnuvaya bıraktıkları yerden başladıklarını söyleyemeyiz. Son Dünya Kupası'ndan bugüne Mandzukic, Rakitic, Subasic gibi önemli yıldızlarını kaybettiler. İngiltere maçında isteksiz ve yılgın bir görüntüleri vardı. Eleştiri de aldılar zaten bununla ilgili. İngiltere'de çok fazla iyi oynamamasına rağmen aslında maçı kazanmayı bildi. Çekya maçını da hak ettiler demek zor. Hatta Çekya biraz daha iyiydi bile diyebiliriz. Bu maçla ilgili bizi çok ilgilendiren önemli bir not. Maça istedikleri gibi başlayamadıklarında ve ilk on birde Rebic ile başlamışlardı. Gol atamayınca Rebic'i oyundan aldılar. İskoçya maçında ise kalitelerini biraz daha ortaya koyacak bir oyun sergileyebildiler. Biraz daha yetenekli oyuncuların da oyuna ağırlığını koymasıyla skoru da aldılar. Isınıyorlar mı yoksa rakip mi zayıftı? Bundan emin değilim. Ben biraz daha rakiple ilgili olduğunu düşünüyorum. İskoçya turnuvada İngiltere aslında o biraz derbi denebilecek bir maç. O maç dışında büyük bir ağırlık koyamadı turnuvaya. Biraz o yüzden rakibe bağlıyorum. Orta saha kurgularına gelince, yani nasıl oynadıklarına bahsedince orta sahadan bahsetmek gerekir. Çünkü Kovacic gibi, Modric gibi, Brozovic gibi çok önemli starlara sahipler. Orta saha kurguları topu kovalamaya çok müsait değil Hırvatistan'ın. Net daha kötü oynadıkları İngiltere maçında bile toplu oynama yüzdeleri ve pas sayıları rakiplerinden daha yüksekti. Net favori olmadıkları maçları kazanma ihtimallerini bu yüzden de biraz düşük görüyorum. Toplu oynamaya daha aşina bir takım olduğu için. Gol atmakta da zorlanan bir takım. Son on altı eşleşmesine bakacak olursak rakipleri İspanya oldu. Benzer dizilen ve benzer oyunları oynamaya çalışan iki takımın mücadelesini göreceğiz. Bu oyun iki takım için de kısır bir oyun olacaktır diye düşünüyorum yine az önce anlattığım sebeplerden. O yüzden İspanya-Hırvatistan maçının da biraz böyle golü atanın kazanacağı bir sıfıra bağlanacak bir maç olma olasılığı yüksek gibi görünüyor. Yine oyuncu seçimi için önemli olabileceğini düşündüğüm bir detay. İki takımın da son maçlarının bol gollü geçmesinin sebebi de az önce de yine İskoçya'dan bahsederken söylediğim gibi rakiplerinin zayıf olması diyebiliriz. Fantezilik açısından İspanya toplu oynama konusunda daha da tutucu bir takım Hırvatistan'a göre. İlk maçta dokuz yüz on yedi pas yapmışlardı.
dokuz yüzün üzerinde olduğuna eminim, o dokuz yüz on yediyi yaklaşık söylüyor olabilirim. Hırvatistan'ın hızlı ön oyuncuları İspanya'nın topla biraz daha fazla oynayacağı için tercih etmek sanki mümkün gibi görünüyor. Yani eğer bir sıfır biterse kazanan Hırvatistan olursa o hızlı oyuncularından biriyle gelecek bir gollü olabilir. E tabii ki at, yani söylemeden geçmek doğru olmaz. O hızlı oyuncuları da besleyecek yetenekli orta saha oyuncuları, az önce bahsettiğimiz Modric, Kovacic gibi oyuncuları var. Bunlar da yine tercih edilebilir. Biraz daha detaya gireceğim bu tarafında işin. Perisic en iyi aday gibi görünüyor. Direkt bir forvet almak riskli görünüyor. Birazdan nedenini yine anlatmış olacağım. Değeri sekiz nokta altı milyon henüz Perisic'in ve şu anda kalan takımlar arasında bir orta saha oyuncusu için iyi bir değer gibi görünüyor. Şu ana kadar da on dokuz puan topladı. Oldukça etkileyici. Bir diğer önemli aday yine sekiz buçuk milyonluk değerle de Modric'ine asist yapmaya, gol atmaya, penaltı vesaire yakın görünüyor. E, Dalic eğer tahmin ettiğim gibi hızlı hücum düşünürse ve topu tamamen İspanya'ya bırakmayı tercih ederse şu ana kadar performansı iyi diyemeyeceğimiz Rebic de tercih edilebilir. Çekya maçında oyundan çıkmasına rağmen değeri onun henüz yedi milyon fakat bir forvet oyuncusu. Kalan forvetler arasından değerlendirdiği zaman yüksek değil. Fakat yine de Rebic oynar mı oynamaz mı soru işaretleri var bence. E, Kramaric altı nokta altılık değeri ve Petkovic de altılık değeriyle yüksek hızlı koşu atmalarını beklemediğim iki oyuncu ve doksan dakika ihtimali nispeten düşük tercihleri olduğu için çok da yakın olmadığım oyuncular benim. Belki Kramaric de pas yeteneğinden sebep tercih edilebilir ama risk zaten bu burada. Dalic çok farklı şekillerde kullanabiliyor öndeki üçlüsünü. Oyunda forvet olan oyuncular yerine forvet oynayan orta saha oyuncularını tercih etmek ve bunlara daha yakın durmak sanki biraz daha iyi gibi, yine Perisic gibi. Hayal kırıklığına geçmeden önce ilave bir not vermem lazım burada. Benim ilgimi çekti çalışırken. Son Avrupa Şampiyonası'nda İspanya'yı iki bir ile geçmişler. O kadrodan neredeyse kimse bu takımda yok şu anda. Fakat son Dünya Kupası finalindeki takım neredeyse aynı. Teknik direktör de aynı olduğu için önemli ve büyük maç öncesi ipucu verebilir diye düşünerek söylüyorum. Rebic bir kanatta, Perisic bir kanatta başlamış o maça ve Mandzukic de önde tek başına oynamış. Bugün Mandzukic'in de yokluğunda Rebic belki hocadan da gelen, geçmişten de gelen bir sebepten sahada kalabilir diye düşünülebilir. Yani kısacası aslına bakarsanız Dalic ön taraf kurgusuna karar verememiş görünüyor ve hala arayışta. Takımın en büyük riski bu tarafta, fantezi anlamında öndeki üçlünün kim olacağı. Yavaş ve sıkılmış görünen oyunları da onları güvenilmez kılan bir başka detay.
Teşekkür ediyoruz Hırvatistan yorumların için. Geçiyoruz grubu üçüncü bitiren Çekya'ya. Eylül iki bin on sekizde teknik direktörü Jaroslav Silavi oldu. O zamandan bu zamana dört iki üç bir düzeniyle oynuyorlar. İleride forvet hattında Schick görev alıyor. Baroş ve Koller sonrası Çekya'da skoru sırtlayan, e, top seviye bir forvetleri oldu. üç gol attı grup aşamasında Schick.
Ee, ilk maçları İskoçya'da bir sıfır sonrası İskoçya beraberliği ararken kale, kalecileri Vaclik çok güzel kurtarışlar yaptı. üç maçta toplamda dokuz kurtarışı var Vaclik'in. iki de kurtarış puanı aldı. Deminki cümlemin başına döneceğim. bir sıfır sonrası İskoçya beraberlik ararken e, Schick'in mükemmel bir golü oldu. Turnuvanın muhtemelen en iyi golü seçilecektir yüksek olasılıkla. Çekya kendinden güçlü takımlara karşı alan paylaşımı ve adam paylaşımı konusunda defansif zafiyetleri göze çarptı. Yani halbuki e, dört defansı Coufal, Kalas, Çelutska ve Boril üç maçta doksan dakika oynadılar. Hiçbiri çıkmadı. Hatta son hazırlık maçında da bu dörtlü oynadı. Yani üç yüz altmış dakikadır beraber oynuyorlar. Yani buna rağmen e, defansif zafiyet gösteriyorlar. Ben bunlara bir örnek göstermek istiyorum. E, İngiltere maçında Sterling'in golünde adam paylaşımı konusunda zafiyetleri çok açık belliydi. Yani paylaşamadılar. Sterling'i unuttular arada. Ee, yine İngiltere maçında ve Hırvatistan maçında defansın arasına sızan rakip kanat oyuncuları vardı. Çok tehlike yarattılar. Örneğin mesela Hırvat-, Hırvatistan maçında Perisic'i kaçırdılar. Coufal kaçırdı. Perisic affetmedi sonucunda. Oyunculara geçecek olursak genel olarak üç maçta da hemen hemen aynı on biri kullandı teknik direktörleri. İlk maçta Kral oynamıştı. Sonraki iki maçta Kral'ın yerine Holmes on bir çıktı. Yani aynı on birlerle gidiyor gibiler. Schick fantezi futbol oyun, oyuncularına iyi puan kazandırdı. yirmi bir puan kazandırdı. yüzde beş sahipliği var. Önemli bir differential oyuncu. Değeri de şu an sekiz nokta dört. Coufal on üç puanı var. Önemli sayılabilecek bir puanı var. Sonraki turdaki rakiplerine bakacak olursak Çekya'nın Hollanda, Belçika ve İsveç'ten herhangi biriyle eşleşecek. Burada geçebilecek dediği, hani geçebilir belki dediğimiz bir tek İsveç var. O da altı puanla geliyorlar. Yani İsveç de boş bir takım değil. Son on altı turu Çekya için zor bir tur olacak. Bekliyoruz ve görüyoruz. Geçiyoruz bu turnuvada, başta dediğim gibi bu turnuvada taraftarlığını yaptığımız İngiltere'ye. İsmet, neler söylemek istersin İngiltere hakkında bize?
Ya ben çok taraftar değilim açıkçası, onu baştan söyleyeyim. Ama tabii Premier Lig'i takip ettiğimiz için en çok takip ettiğimiz takım ve konu Southgate olunca kelimeler kifayetsiz kalıyor. Mümkün olduğu kadar anlatmaya çalışacağım. Biraz örneklemek istiyorum bu konuyu. Şöyle bir örnek vererek başlamak istiyorum. Ronaldo bu sene yaklaşık kırk gol attı kulüp kulvarlarında yıllık. Messi de yaklaşık kırk gol attı. Bu iki oyuncunun aynı takımda buluştuğunu varsayalım. Liverpool'da veya City'de. seksen gollük bir katkı sağlarlar mı?
Mesele bu. Buradaki konu sinerji konusu. Bu çok önemli. Yani sinerji nedir? Çok kısa tanımlayalım. bir artı bir ikiden büyük yapar mı? Yani bir değer aldın, başka bir değer de aldın, birleştirdiğinde daha büyük bir değer çıkar mı? Bu ekonomideki iş dünyasındaki karşılığı katma değer. İşte e, terminolojideki diğer karşılığı sinerji. Böyle bir şey yaratabiliyor musun? Bana teknik direktörlüğün en önemli faktörü nedir derseniz ben size sinerji derim. Ve bu özellikle milli takım teknik direktörlüğünde daha önemli, yani daha açık ara sinerji meselesi bu iş. Çünkü siz oyuncuların sezon boyu gelişiminden sorumlu değilsiniz. Zaten sezon boyu o kondisyonu, antrenmanı almış, belli bir formu tutmuş oyunculardan bir şey oluşturup bir sinerji yaratmanız lazım ki üst seviyeye çıksın oyun. Dolayısıyla buradaki milli takım seçiminden sonra görüyoruz ki İngiltere'de bu sinerji olmamış. Yani Kane ile Heung-min Son'un sezon boyu yaptığı şeyi en ufak bir şekilde göremiyoruz. En ufak bir Kane'e bir partner oluşturma olayını göremiyoruz ki anladığımız kadarıyla ana planda Kane var. Ama Kane bu şekilde beslenemiyor. Bu potansiyelde oyuncular var. Sterling var, Rashford var, Grealish var, Foden var. Yani bunu yapabilecek insanlar var. Mount var. Yani orta mesafeden ayağa pas verebilecek bir oyuncu var. Ama hiçbir şekilde bunu yaratamadım ve bunu diğer mevkilerde de aynı şekilde görüyorsunuz. Ben bir ufak bir araştırma yaptım ve geçen sene bu oyuncular ne kadar gol katkısı vermiş? Kane zaten gol ve asist kralıydı Premier Lig'de. Topladığınız zaman kırk dokuz maçta elli skor katkısı veriyor. Ee, Foden yirmi altı, Grealish yirmi yedi maçta on dokuz, Sterling kırk dokuz maçta yirmi altı, Saka kırk altı maçta on yedi, Mount elli dört maçta on sekiz. Çok ciddi katkılar var ama baktığınız zaman grup aşamasını iki golle tamamlamış bir İngiltere var ve bence büyük hüsran. Yani hiç gol yememesi ve grubu dokuz, yedi puanla tamamlamış olması benim gözümde çok bir şey değil. Çünkü oyuncuların çıktığı kadrolara baktım yine tek tek. Beklenti maç başına iki gol olması lazım İngiltere'nin bu kadar e, skorer oyuncularını bir araya topladığınız zaman. Ama işte böyle kiraz toplar gibi en, en iyi oyuncuları toplayarak o sinerjiyi yaratamıyorsunuz. Takım zaten komple kenar oyuncularıyla dolmuş vaziyette. sekiz numarayı kim oynayacak belli değil. on numarayı kim oynayacak belli değil. Belli olsa da ona ne kadar hazır o belli değil. iki altı numarayla oynuyor orijini olarak e, göbekte. Ve dolayısıyla İngiltere'de bir olmamışlık var. Yani aynı şey aslında bizim Türk milli takımında da geçerli yani. Kimse Burak Yılmaz'a niye geldi diyemez. Tek başına düşündüğünüz zaman Lille'de şampiyon olmuş. Ama işte mesele o hikayeyi oturtmak, o sinerjiyi oluşturmak. Maalesef aynı şey İngiltere'de de geçerli ve bence turnuvanın en kötü ikinci teknik direktörüne sahipler. Dolayısıyla bu oyun fanteziye de baktığımız zaman skor üretme konusunda maalesef bir handikap e, bu takımdan iki gol çıkmış olması. Ama enseyi karartmamakta da fayda var. Yine çok yetenekli oyunculardan kurulu bir kadro. O katkı verebilir, olumlu katkı verebilirler. Burada fantezi açısından dikkat çekmek istediğim oyuncular bir Mason Mount ve Chilwell.
Bu oyuncular İskoçya maçından sonra Gilmour'la yakın temasta bulundukları için ve Gilmour e, Covid olduğu için on gün karantinada kalacaklar ve son on altıyı kaçıracaklar gibi görünüyor. Onun dışında Kane dediğimiz gibi sahada ne yapacağını bilmiyor. Gözleri Heung-min Son'u arıyor. Yani bana kim pas verecek? Ben nerede topla buluşacağım? Bir topla buluşsam da şut atsam diye. Maalesef sahada gezinen bir Kane var. Umarım bunu düzeltirler. Yani biz futbol taraftarı olarak bunun düzelmesini isteriz. Ben çok ümitli değilim ama ümitli olanlar varsa tabii ki Kane çok üst düzey bir oyuncu. Diğer oyunculara geçtiğimiz zaman Grealish. Şimdi <laughs> Grealish'le ilgili yine çok doluyum. Kısa kesmeye çalışacağım. Grealish'i de yanlış kullanıyor. Grealish hamle oyuncusu değildir. otuz dakika süre verdi ilk oynattığında. İkinci oynattığında da altmış üç dakika falan süre verdi. Ve yani Grealish'in doksan dakika sahada kalması gereken bir oyuncu. Yani bu Aston Villa'nın herhangi bir maçını izlediyseniz bunu görürsünüz. Çünkü sahada ne kadar uzun süre kalırsa o kadar çok boşluk yakalama ihtimali artıyor. İskoçya maçında son otuz dakika oynadığı zaman Grealish'i dört kişi marke ettiler yer yer. En az üç kişiyle marke ettiler. Çizgiye giderse bir kişi tutuyor, içeri giderse bir kişi tutuyor, diagonal girerse bir kişi tutuyor. Alanını öyle bir kapattılar ki Grealish'in. Ama bunu işte otuz dakika yapabilirsin. Bunu çok uzun süre yapamazsın. Yani dermanın yetmez. Dolayısıyla Grealish doksan dakika sahada kalırsa, ki son maçta da maçın yıldızıydı, mükemmel bir asist. Kalırsa bence takımın en çok fark yaratan ismi olur. Ee, Southgate'i ne kurtardı? Sterling'in sezon boyu gösterdiği performansın üstünde bir performansla gidiyor olması kurtarıyor şu anda. Normalde Sterling bu kadar formda da değildi aslında sezon boyu baktığımız zaman. Ee, bu oyuncular tercih olabilir. Grealish son performanstan sonra kamuoyunun da basının da baskısıyla ilk on bire girecektir diye ümit ediyorum. Ama orada da yine herkes kenar oyuncusu olduğu için Grealish'i e, forvet arkası falan oynattı. Bir tarafta Sterling, bir tarafta e, Bukayo Saka. Yine orada nasıl bir sinerji yaratacak veya yaratabilecek mi? Ona çok bağlı. O yüzden kimseye tam güvenemiyorum maalesef İngiltere'den. Bir tek şunu ekstra söyleyebilirim. Gol yemiyorlar. Yani o gol yememeleri de belki eşleşmeye de bağlı olarak sürebilir. Ben orada da defanstan John Stones'u öneririm. John Stones yeri geldiğinde hat-trick de yapabilen bir defans oyuncusu. Dolayısıyla skor katkısı da verebilir ve clean sheet konusunda da katkı verebilir. İngiltere'den bir oyuncu alınacaksa ben Stones'u da diğerlerine göre daha garanti görüyorum ve duygusal olarak ben Grealish alacağım.
Teşekkür ediyoruz yorumların için. İsmet ve Tuna ile beraber bugün D grubundan çıkan İngiltere, Hırvatistan ve Çekya'yı değerlendirdik. Sonraki programlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.